Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım. Videoyu kısa tutacağım. Aboneliklerinizi, like'larınızı bekliyorum. Şu para kazanma açılsın artık da yolumuza bakalım. Yoksa arkadaşlar beni burada bulamayabilirsiniz. Söyleyeyim yani. Bırakıp kaçarım. Para kazandırmayacak şey için niye uğraşayım? Eğer beni desteklemezseniz bırakıp giderim vallahi. Umurumda olmaz. Telefonumu, bilgisayarımı, tabletimi aldıktan sonra, ekipmanlarımı güncelledikten sonra yani başka sektöre geçerim. Giderim oyun videosu çekerim. Bu ne ya? Benim başarım ortada. Size buranın destek bölgesi olacağını söyledim. Buralardan topladım. 10.715 destek bölgesi. Şu an arkadaşlar bütün BIST 30 kağıtlarında maksimum %7 zarardayım. Çoğundan %1-2 maliyetim var. %1-2 zararla duruyor. Ne diyeyim arkadaşlar? BIST 30'dan 8-9 tanesi topladım. Dediğim gibi çoğundan %1-2 zararım var. Bir Akbank'tan %7 zararım var sadece. Daha ne yapayım arkadaşlar? Yani portföyümü gösterecektim ama diğer elimde çok fazla kar eksi olduğu için gösteremiyorum. Onları kurtarana kadar süreniz var. Bu kanalı büyüttünüz, büyütmediniz. Yani portföyümü gösterdikten sonra zaten günlük bir iki tane video çekerim. Ben portföyümde %20, %30 kar gösterebilsem zaten bir sürü takipçim olur. 4 saatlikten takip ettiğim zaman direnç bölgemiz arkadaşlar yarın için 10.850. 10.850'yi geçerse 10.884 direncini test edecek. 10.850'nin üstüne çıksın bir bakalım, ondan sonrasına bakarız. 10.850'nin üstüne çıkmadığı sürece hedefimiz 11.200 diyemem. Önce 10.850'nin üstüne çıkarsa arkadaşlar yarın çarşamba günü 10.850'nin bir üstüne çıksın. 10.850'nin üstünde kapanış yaparsa tekrar bakarız arkadaşlar. Destek bölgemiz 10.780 ve 10.715 dediğim gibi. Söyleyecek başka bir şey yok. Portföyümdeki karları, zararları kurtarana kadar süreniz var. Bu kanalı büyüttük, büyüttük, büyütmedik arkadaşlar. Ben portföyümü gösterdikten sonra zaten ben portföyümü gösterebilseydim bana güvenip ben kanalımı büyütüp söylediklerimin o doğru çıktığını zaten göreceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi tamamen sizin elinizde. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.